Bana yardım et baba, bana yardım et.
Buraya gel dostum.
Çok daha iyi.
Ben dalış yapacağım.
Ama baba, bu havuz ikimiz için çok küçük.
Haklısın dostum ama bu pembe kurbağanın düzeltemeyeceği hiçbir şey yok, değil mi?
Ama şimdi çok derin oldu. Henüz yüzme bilmiyorum.
Rahatla dostum. Bunu senin için hallettim. Şimdi nasıl oldu?
Harika.
Aman tanrım. Gece boyunca korumayı unuttuk. Şimdi yaratıklar güneşten saklanmak için orada. Çıkın buradan aptallar. Bu sefer daha iyi koruyacağım. Bu çitler işe yarayacak.
Ama içeri girmek zor ve yüzerken saldırıya uğrayabilirim. Suya kapak yapıp canavarları çekmesini engellesek.
Ama her gün onu yeniden doldurmamız gerekecek. Bu sonsuza kadar sürer. Ama bir fikrim var dostum. Şöyle bir çukur kazalım ve biraz kırmızı taş ve tekrarlayıcılar ekleyelim. Sonra bir kat gözlemciler ve ardından yapışkan pistonlarla bir kat daha.
Bu bir yüzme havuzu mu yoksa nükleer bomba mı?
Saha, göreceksin. Ufaklık. Şimdi ortaya birkaç basamak yapalım ve hepsini örtmek için havalı bir blok ekleyelim. Etrafına birkaç basamak koyalım ve tam buraya bir kol koyalım.
Çevirebilir miyim? Eğer işe yararsa kanal üyeleriyle havuz partisi yapalım. Vay canına! Harika. Anneni gerçekten seviyorsan beğen butonuna bas.